Dostlarım herkese selamünaleyküm. Videoma hoş geldiniz. Evet görüyorsunuz bu küçük fındıkçık da yuvadan çıkmış artık. En küçük yavru bu. Maşallah. Şöyle kamera güzelce bir netlerse. Dostlarım bu, bu telefonla çekeceğim son video olacak inşallah. Telefonumu değiştireceğim. Daha güzel kameralı bir telefon olacak. İnşallah onunla devam edeceğiz bu video çekme şeylerine. Şu anki kullandığım telefonun da kamerası güzel. Yani çok memnunum. Gerçekten e, kaliteli bir çekim yapıyor yani. Yeni almış olacağım telefonun e, kamerası e, daha da güzel. Hem şey özelliği de var. Hani iPhone'larda var ya, kamerası sarsıcı engelleyici. İşte e, yeni aldığım telefonda da o özellik var. Telefon aldım şu anda ben de ama şimdi hesap şeylerini falan yapacağım. Hani dosya taşıma işlemleri falan oluyor. Rehberdir, resimlerdir falan filan. <clears throat> Şimdi onları yapıp yeni telefonuma geçeceğim. Bakın dostlarım şu beyazlar tıpatıp annesi oldu. Görüyorsunuz arkadaki anne. Bakışları aynı anne. Ama bu öndeki dostlarım Chico'nun e, şeyine benzedi. Genine. Nasıl desem. Bakın gözleri yüz yuvarlak. Mesela beyazların gözlerinin üstünde bir sanki sinirli bakıyormuş gibi. Bakın dikkat edin. Biraz daha iri gözlü. Anneye benzemişler. Mesela bu bu da anneye benzemiş. Ama bu ufak bızdıkçık tatlı şey babaya benzemiş. Mesela bakın burada baba kuşun e, şeyleri var. Kardeşi, bu kardeşi oluyor. Yuvadaki mıncır da yeğeni oluyor. Yani bu mıncırın e, annesi ve babası şu ikisiyle kardeş oluyor. Mıncır kardeş kuşlardan gelme bir kuş. Evet dostlarım, kafesi böyle e, son görüşünüz olacak. <clears throat> Yavrular büyüdükten sonra kafesi temizleyecektim. Bakın görüyorsunuz yavrular artık yuvadan çıktı. Ye, şey yapacağım. Geniş bir kafese koyacağım. Şu boyutta bir kafesim var benim. Yavrularla beraber anneyi babayı da oraya koyacağım. Belki de babayı burada yalnız bırakırım. Anne biraz yavrularla ilgilenir o büyük kafeste. Yani pamuk da dinlenmiş olur dostlarım. Ondan sonra tekrardan buraya koyarım. Bir kuluçka daha geçirir pamuk. Ama biraz toparlaması lazım çünkü biraz zayıfladı. Çünkü yaşı da bayağı bir var dostlarım. Yaşını bilmiyorum ama genç bir kuş değil yani. Kendini toparlaması lazım. Sonra tekrardan kuluçkaya hazır olacaklar. Suları az çünkü e, kafes temizliği yapacağım zaman sularını değiştireceğim. Muhabbet kuşlarının da suları az. Bayağı bir tükendi. Onları kafes temizliği sırasında şey yapacağım. Bakın tek bir tane siyah yavru yuvada kaldı. Ama bu da yuvadan çıkıyor. Yani bunu da gördüm yuvadan çıktığını falan. Hatta YouTube'a videosunu da atmıştım. En küçük yavru sadece çıkmadı. Bakın o da çıktı. Bu bayağı bir ufak kaldı ya. Dostlarım bu şeye benziyor. Şu Chico'nun yani baba kuşunun kardeşi vardı aynı böyle. O da en küçük yavruydu. O boyutu olarak da biraz küçük kalmış. Bu da halasına çekmiş yani. Bakın. O da böyle siyah beyaz bir renkte.
Ya dişi gibime geliyor. Sanki bu dişiymiş gibi ya. Çünkü çok tatlı ve kibar duruyor. <laughs> Ama şey ya, renkleri mesela şu Chico'nunki bakın görüyorsunuz koyu bir siyahı var. Bunda böyle biraz daha açık kahverengi tonlarında. O da muhtemelen pamuktan gelen bir şey. Ha çünkü Chico'nun on tane kardeşini ben gördüm. Ondan sonra Mıncır olsun. Bunlar hep aynı e, genetikten gelen kuşlar. Mesela hiç bu kadar açık e, kahverengi bir kuş olmamıştı. Bakın şu anda refleks olarak ağzını açıyor. Yavrularda böyle şeyler ol- olabilir. Şöyle bir de gündüzü falan göstereyim. Hem ben de bakayım yuvalara. Gerçekten yuvalara bakmadım. Ben de bakayım, ondan sonra videoyu kapatırız. Bu yuvayı nasıl açacağız? Bu tül burada sıkışmış. Şöyle ucundan böyle bir bakalım dostlarım. Sadece yumurta var mı yok mu diye. Yuvayı görüyorsunuz, bayağı bir şey yapmış. Yuvayı da temizleyemem. Belki bunları da yuvayı çıkartırım dostlarım. Bunları yumurta falan yapmadı. Yuvayı çıkarır, biraz fıstık dinlensin yani. Kuluçka yapması bile yuvada yat, yattığı sürece bir enerji kaybediyor. İyi beslenemiyor. Ondan dolayı şey yapıyorum. Şey dediğim gibi bakın muhabbet kuşları da bayağı bir su içmiş. Dostlarım eski düzen yapacağım ya. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Hani yazın kafesleri buradaydı ya, bu dolap buradaydı. Ondan sonra kafesleri ben bu araya koymuştum. Yine o tarz yapacağım. Yani öyle olduğu zaman daha güzel oluyor. Bakın burada da limonla bahar var. Bakarım Bahar yumurtlamış mı? Bahar'ın da ilk defa yuvasını açacağım. Yani hep kapı deliğinden bakıyordum. Yuva o arada olduğundan dolayı. Bakalım şöyle ufağından. Yumurta yok. Ama görüyorsunuz kendiliğinden bir talaş yapmış. Kapıyı falan kemirmiş. Bakın şu yuvayı komple delmiş deşmiş ya. Abi sen burada bayağı bir kazı çalışması, kazı çalışması yapmışsın. Bahar. Bakın zemini yumuşatmış. Yani normalde ben kuşlara talaş koyduğum zaman şey yapıyordu. Fıstık olsun, önceki kuşlarım olsun, talaşı, kumu ne varsa yuva malzemesi olarak hepsini dışarı atıyordu. Baharda kullanmadım. Bakın Bahar kendisi yapmış. Yani Bahar önceden yavru büyütmüş bir kuş. Yaşı genç. Daha bir yaşına falan girdi işte. Ama yavru falan büyütmüş dostlarım. Dört tane yavru büyüttü. Yani yuva konusunda tecrübeli bir kuş. Bakın yumurta da var gibi duruyor. İnşallah limonla beraber yavruları olur. Maşallah çok güzel duruyor ya. Abi böyle güzel duruyorlar ama el alışkın olmadığı sürece benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Sadece böyle görünüşü olarak hoşuma gidiyor. Öbür türlü bir bağ kuramıyorum hayvanlarla. Mesela eli alışkın olsa var ya on numara olacak ya.
Bakın dostlar, ürkek bir kuş. Çünkü yavruluğunda falan fazla ilgilenilmemiş ama konuşuyor. Bir üretimhaneden gelen bir kuş. Şimdi bu benim arkadaşımın kuşu. Şu şekilde. Bu boncuğun torunu dostlarım. Limon da torunu, Bahar da torunu. Bu ikisinin babası kardeş. Ben boncuğun yavrularını arkadaşıma verdim. Arkadaşım da kendi kuşlarıyla eş yaptı. Bunlar dünyaya geldi. Bu Bahar'ı da yavruyken bir tane aileye vermiş. O ailede falan, e, bir iki ay falan beslemiş. Ondan sonra kızların alerjisi mi varmış? Başka bir şey varmış. Şimdi onu hatırlayamıyorum da. Batuhan demişti. Ondan sonra tekrar Batuhan'a vermişler. Yani üç aylık dört aylık gibi tekrardan Batuhan'a geldi. Ve hep üretim hane ortamında bu kuş vakti, e, yaşadı, vaktini geçirdi. Ama konuşuyor dostlarım. Cici kuş, ondan sonra başka babacık babacık falan bir şeyler söylüyor. Çünkü mesela şimdi erkeği yanından alayım ya. Bu kendi kendine kızışmış bir şekilde kur yapacak ve o zaman konuşuyor. Yani ben, ben de öyle fark etmiştim. Bir ara yalnız bırakmıştım onu. Bir anda baktım cici kuş falan diyor. Çünkü benim tek net konuşan kuşum Boncuk. Boncuk böyle net konuşur. Mesela bu da net konuşuyor. Biraz yarım yamalak falan bozuk konuşuyor ama dedim bu Boncuk değil abi. Boncuk çünkü bu şekilde bir cici kuş demiyor. Bu video e, kaydı gibi konuşuyor. Mesela önce bir tuş sesi çıkartıyor. Ondan sonra bir cici kuş diyor. Islık sesleri çıkartıyor. Aynı bu şekilde. Yani dedim bu Boncuk değil. Bir baktım Bahar konuşuyormuş. O da yalnız kalınca konuşmaya başladı. Bakın dostlarım, limon böyle bir ilgi falan gösteriyor. Bunlar için zamana ihtiyacımız var. Hani eğer ki ben bunları geniş kafesi koyarsam, hani o benim büyük kafesler vardı ya. Şu an düşünüyorum acaba onu mu koysam diye de. Ama bunlar için bu ideal ya. Yani güzel yani. Mesela o büyük kafeslerden birini oraya koyacağım. Üstüne de bunu, bunu koyacağım. O şekilde şey yapacağız. Şu anda bir şeyi tam ayarlayamadım ama kuracağım zaman otomatik olarak ayarlanmış olacak. Kurum, yani kuracağım zaman düşüneceğim. Neyin nasıl yapacağım. Çünkü şimdi böyle plan yapıyorum. Ondan sonra kuşları içine koyduğum zaman farklı bir şey oluyor. İşte o şekilde. <clears throat> O şekilde dostlarım. Bahar Hanım da böyle. Vallahi iyi, iyi anlaşıyorlar sanki ya. Bunlar eş olur yani. Kavga falan yok. Tabi limon biraz böyle cinslik yapıyor. Geceleyin yattığı zaman böyle bir dişiyi yanına falan yaklaştırmıyor. Ama onun haricinde güzel şey yapıyorlar. Keşke gündüz de eş olsaydı Bahar. Gündüzü yanına koyduğum zaman direkt ben gündüzde saldırdı, anlaşamadı. Ki gündüzü direkt ayırdım çünkü gündüz eğer ki Bahar'ı kafaya takarsa. Çünkü bu kuşta biraz psikopatlık var dostlarım. Böyle sakin durduğuna falan bakmayın. Hani bir anda patlıyor. Dişi falan dinlemez yani. Eğer ki bir kuşa sinir olduğu zaman bunun kafa gidiyor. Ölümüne saldırır. Hiç unutmaz da ya. Ya bir tane dişi kuş getirmiştim ben. Emanet olarak.
Bir yer e, tatile falan gittiklerini bize bırakmışlardı. Mesela dişi olmasına rağmen dişi gündüzde vurunca gündüz kafayı bir taktı abi kuşa. Kuşu yani gördüğü an ölümüne saldırıyor ya, sanki erkek kuşmuş gibi. Ha, korktum, o yüzden direktmen bahardan ayırdım. Mesela fıstıkla bayağı bir iyi anlaşıyor. O konuda fıstıktan yana sıkıntı yok. Zaten kafes temizliklerini falan yapacağım. Sularını fullleyeceğim. Hatta bir vitamin şey de yapabilirim. Bir ay yakın hiç vitamin kullanmadım. Sadece boncuğa kullanmıştım vitamini. Bunlarda hiç vitamin kullanımı yapmadım. Bir de vitamin sularını koyarız. İşte bu şekilde dostlarım. Evet dostlarım, videomuz bu kadardı. Videoyu izleyen herkese Allah'a emanet olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi kalın sağlıcakla.